Kazanım 64. Birinci soru. Taralı, tamam, daire dilimleri. Canlar, daire dilimleri için ne yapıyorduk bakın. Yine pi r kare bütünsel düşünüyorduk. Sonra eğer daire dilimi soruluyorsa merkez açısı bölü 360 yapıyorduk. Şimdi bizim pi çarpı r'miz bakın 4, karesini aldım 16. Merkez açımız bakın 90 değil mi? Alfa. Şunlar da sadeleşince burada 1 bölü 4 yazmayacak mıyız? Buraya yazacağız. Şunlar da sadeleşti. Cevap 4 pi gelmiş oldu. Şimdi kuralda hani biz daha öncesinde de söylüyorduk ya, oran orantıyla da yapabilirsiniz. Hani sonuçta 90 derece demek bunun tamamı 360 derece ya. 360 derece 90 arasında 4'te 1'lik bir bağıntı vardır. Sen tüm alanı bulursun, 4'te 1'ini alırsın. Yine aynı şeye denk geliyor zaten. Bakın biz yine 4'te 1'ini alıyoruz. Tamam. Yani o oran orantıdan gelen bir kural zaten bu. Evet, yine daire dilimlerinin alanları soruluyor. Bakın şurası 4, şurası 4, şurası 4. Peki ilk öncelikle şu daire dilimini bulalım. Pi çarpı R'miz 4 karesi 16 çarpı 45 bölü 360 dedik. Şunlar sadeleşsin 1'e 8, 8'de de 16 sadeleşti. 2 pi gelmiş oldu. Peki şuradaki daire diliminin alanına bakalım. Pi çarpı 16 çarpı 150 bölü 360. Şunları bir sadeleşsin bakalım. 3 ile sadeleştirdim 5, 3 ile sadeleştirdim 12. Şunlar da 4 ile sadeleşir. 4 ile sadeleştirdim 3, 4 ile sadeleştirdim 4. Yukarıda 20 pi olmuş oldu. Aşağıda 3 olmuş oldu. Bu ikisini toplarsak taralı alan elde etmiş oluruz. 20 pi bölü 3 artı 2 pi'den. Bakın paydasını genişlettim 6. Cevap 26 pi bölü 3 gelmiş oldu. Evet. Üçüncü sorudayız. 2019 MSÜ'de gelmiş bir soru. Bir restoranda satılan daire şeklindeki pizzalar daire dilimleri olarak alanları ile doğru orantılı olacak şekilde fiyatlandırılıyor. Yani şunu söylüyor bize. Mesela şu pizza diliminin alanı ne ise fiyatı da odur diyor canlar. Tamam, bunu söylemiş. Şekil 1'deki 4 birim yarıçaplı çeyrek pizza. Ha, şu çeyrekmiş. Çeyrekse o zaman şurası 90 derece değil mi? Sonra şekil 2'deki 3 birim yarıçaplı, şu da yarımmış, tamam. Bu ikisinin fiyatları toplamı bunun fiyatının toplamına eşitmiş. Daha doğrusu bak şu ikisinin fiyatının toplamı bunun fiyatına eşitmiş, tamam. Peki şekil 3'teki 6 birim yarıçaplı merkez açıyı sormuş. Yani canlar şurayı sormuş. Ben buraya alfa diyeyim. Bizden alfa isteniyor. Şimdi öncelikle şekil 1 ve şekil 2'deki fiyatları bir bulalım.
Canlar şimdi elimizde bir çeyrek daire var. Tüm daire pi r kareydi. Çeyreği 4'e bölünmüş hali olur o zaman. O zaman pi çarpı r'miz 4. 16 oldu karesi bölü 4'ten. Ne geldi? 4 pi geldi. Yani bu şekil 1'deki pizza diliminin fiyatı 4 pi kadarmış. Çünkü alanlarıyla doğru orantılı. Peki bir de gelin şunu bir bulalım canlar. Şimdi orada da yarım daire var. Pi r kare tamamıydı. 2'ye bölmemiz yarım daire içindir. Pi çarpı r'miz 3'tür. Karesi 9 bölü 2'den ne geldi? 9 pi bölü 2 gelmiş oldu. Bu da tamam. Şimdi diyor ki bakın şu şekil 1'deki fiyat ile şekil 2'deki fiyatı topladığında bak ben bu ikisini topluyorum. 4 pi artı 9 pi bölü 2'yi topladığımda 8, 17 pi bölü 2 geldi. İşte diyor ki bu bunun fiyatıymış diyor. Değil mi? Bu ikisinin toplamı bunun fiyatını veriyormuş. O zaman bunun fiyatı 17 pi bölü 2 ise canlar alanı da 17 pi bölü 2'dir. O zaman bunun alanını bulmak için pi çarpı r kare çarpı merkez açı bölü 360, işte bu 17 pi bölü 2'ye eşitmiş. Peki şimdi şu pi'ler birbirini götürdü. Şununla şu sadeleşsin 10 olsun. Bununla da bu sadeleşsin 5 olsun. İçler dışlar alfa eşittir 85 değil mi? Aynen 85 gelmiş oldu.